Değerli takipçilerim, hayırlı günler diliyorum size. Ee, şu anda Ege Port'tayım. Yani e, Kuşadası'nın, kruzlarının yanaştığı yerdeyim. Hiç bilmiyordum. E, izin aldım. İçinde e, böyle dükkanların olduğu bir yer. E, gemiler buraya yanaştığı zaman dışarıya çıkmak istemeyenler için dükkanlar, muhtelif dükkanlar yapılmış. Kentucky Fried Chicken ve restoran ve kafeler yapılmış. Şu anda e, mevsim biraz e, yavaşladığı için, gerçi her gün e, gemiler yanaşıyor ama bu şekilde gördüğünüz gibi alışveriş yerleri var. İçini hep çok merak ediyordum. Güvenlikten izin aldım. Ee, ve e, bu çekimi sizler için yapıyorum. Gördüğünüz gibi bazı dükkanlar kapalı. Bu arada e, tabii ki turistlere hitap eden Starbucks da burada. Restoranlar, bazı yerler kapamış ve <laughs> böyle baş aşağı yapmış mallarını gördüğünüz üzere. Şöyle bir yavaştan çekeyim istedim. En azından Ege Port'ta, Kuşadası Ege Port'ta, yani e, denize açılan liman kapısında ne var? Onları bir küçük de olsa göstermek istedim size. Böyle restoranlar var, Starbucks var. Kuyumcular kapatmışlar. Bazı yerler henüz e, kap-, tam kapatmamış. Gemilerin geliş saatlerine göre açılıyormuş. Çünkü buraya e, herkes fazla giremiyor. O yönden şöyle. Burası tam e, büyük gemilerin, kruzların yanaştığı kapı. Evet, şöyle göstereyim size. Burada Osmanlı bin dört yüz elli üç diye de bir restoran var. Kentucky Fried Chicken, fast food. Denizin üstünde gördüğünüz gibi.
Kaleyi zaten biliyorsunuz. Denizin güzelliği. Hayvanlar için, balıklar için bir iki dilim ekmek atmışlar. Evet. Şimdi bakalım. Halı biliyorsunuz, halılar burada turistlerin çok e, önem verdiği, çok alışveriş yaptığı yerler. Onun için çok halıcı var burada. Şöyle turistik eşyaların olduğu. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu gördüğünüz sütun da dışında Ege Port yazıyor. Yani gelen e, gemiden gelenlerin çıkıp girdiği güvenlik noktası var. Ben de güvenlik noktasından girdim kontrol edilerek.
For showing no.
Bu arada küçük bir halıcık var ama ne güzel seccade olarak da kullanılabilir. Müthiş kuşlar e, motifli. Gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Güzel pozitif enerji verecek bir e, halıcık. Çok güzel seccade olur. Evet. Böyle bu şekilde ben de bu güvenlik noktasından girdim. Gördüğünüz gibi. Bu arada çekeyim size de. Evet. Ege Port Kuşadası. Sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olunuz. Bugün içinde birkaç vlog size gelecek.